Görünmez bir kaza, aslında korkunç bir kaza. Çorlu'da yaşandı. Şimdi ekrana getirdiğimizde göreceksiniz. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir kadın ters yönden gelen bir at arabasının çarpmasıyla neye uğradığını şaşırdı.
Hızlı geliyordu zaten. Zapt edemedi, geldi çarptı. Yani tutturamadı artık, durduramadı atı.
Ters yöne girip atını dört nala koşturdu. Sahibinin durduramadığı at karşıdan karşıya geçmeye çalışan kadına çarptı. At arabasının yol açtığı kaza Kumyol Caddesi üzerinde yaşandı. Ters yöne giren at arabası hızlıydı. O sırada bir kadın da kızıyla konuşarak karşıdan karşıya geçmeye çalışıyordu. Asıl trafik arkasından geldiği için başını çevirip o tarafa baktı. Ama tam o anda atın çarpmasıyla kendini yerde buldu.
Hızlı geliyordu zaten. Zapt edemedi, geldi çarptı. Yani tutturamadı artık, durduramadı atı.
Arabasındakiler hemen inip yere yığılan kadının yardımına koştu. Ancak yaralanan kadın yerden kalkamadı. Çağrılan sağlık ekibi talihsiz kadını hastaneye kaldırdı.